TÜSİAD'ın yeni başkanı olması beklenen Sütaş Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Yılmaz başkanlığı döneminde TÜSİAD'ın çizgisinde önemli bir değişiklik olmayacağını söyledi. Var mı hani kafanızda?
TÜSİAD'ın 17 Ocak'taki genel kurulunda başkanlık için tek aday olan Muharrem Yılmaz, TÜSİAD'ın kurumsallığına vurgu yaptı.
İyi kurumlarda böyle başkan değişmesiyle böyle ani değişikliklerle keyfi böyle bir yönlendirmeler olamaz. TÜSİAD kurumunun kendi amaçları var, kuruluşundan, tüzüğünden gelen hedefleri, amaçları var, ilkeleri var. Bu ilkeler çerçevesinde kurumun programı, yürüyen programı içerisinde biz de kendimizce belki bir nefes, bir şey getireceğiz, değil mi? Böylece kurum devam edecek.
Bugün beşincisi düzenlenen Kurumsal Yönetim Zirvesi öncesinde aynı zamanda Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Başkanı da olan Muharrem Yılmaz, kurumsal yönetimin önemini anlattı.
Kurumsal yönetim şirketinizin adillik, şeffaflık, hesap verebilirlik ve sorumluluk ilkelerine uygun olarak yönetilmesi demek. İşte bu değerleri siz şirketinize hakim kılarsanız, böyle şirketler dünyaya hakim olursa geleceğimizi daha iyi yönetilen bir dünyada, barış içerisinde, huzur içerisinde, daha verimli kaynakların kullanıldığı bir dünyada yaşarız diye umut ediyoruz.